Protesto etmiştik. Ancak görünen odur ki Belediye Başkanı Mehmet Kerman partisinin arkasından, partisinin anlayışından, işçi düşmanı anlayışından hiç vazgeçmemiş. 31 Mart seçimleriyle birlikte belediye başkanı seçilir seçilmez ilk yaptığı şey işçilerin işiyle, ekmeğiyle, aşıyla, geleceğiyle oynamak oldu. Hem de ne oynamak? 160 civarında çalışan işçinin bulunduğu bir belediyede tam 120 kişi işten attı. Değerli arkadaşlar, şu an için İpsala'da çöp toplanmıyor. İpsala'da belediye hizmetleri tamamen kilitlenmiş durumda. Ne için? İşte bu belediye başkanının faşist anlayışı yüzünden. İşçi düşmanlığı yüzünden. Evet, Mehmet Kerman'a şuradan şunu söylemek istiyorum. Bugün burada toplanan bu insanlar sadece ve sadece geleceğinin peşindeydiler. Bütün dertleri İpsala halkına hizmet etmekti. Yıllardır da bunu yapıyorlar. Bakın bu sıcakta her tarafımızdan ter akarken bu insanlar İpsala'ya hizmet ediyorlar. Çöpünü topluyorlar, park bahçesini düzenliyorlar, yolunu yapıyorlar, suyunu akıtıyorlar, kanalizasyonu tamir ediyorlar. Velhasıl bu kentte yaşayan her insanın doğumundan mezara girdiği ölümüne kadar her anında bu insanlar onlara hizmet ediyorlar. Ya sen ne yapıyorsun? Bunların hayallerini çalıyorsun. Bunların geleceklerini çalıyorsun. Mehmet Kerman, bak sana bir şey söyleyeyim. Sen nesin? Sen kendini ne zannediyorsun? Söyle bana Mehmet Kerman, İpsala'nın sahibi misin?
İşçi düşmanı Mehmet Kerman! İşçi düşmanı Mehmet Kerman!
Evet, Mehmet Kerman, İpsala'nın sahibi misin? Yoksa İpsala'da Allah'ın bir gölgesi misin? Sen kimsin? Sen nesin? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne kanun tanıyorsun, ne nizam tanıyorsun? Bütün kanunları, bütün nizamları yazan Nizam-ı Mülk sen misin? Yok, sana bunu öğreteceğiz. Bu insanlar sana bunu öğretecekler. Bunu hiç unutma. Sen bu yarın sabah buradan sonra bu belediyeye girerken buradaki bu insanların yüzüne bakabilecek misin? Yoksa arka kapıdan mı gireceksin kaçaraktan?
Bakın değerli İpsala halkı, sizlere sesleniyorum. Bu insanlara sahip çıkın. Geçmiş dönemde attığı işçiler için yüz binlerce lira tazminat ödedi bu belediye. Sizin paralarınızı faizlere ödedi. Sizin paralarınızı avukat vekalet ücretlerine ödedi. Harçlara ödedi. Tazminatlara ödedi. Bunun için bu kezki tazminatlar, bu seferki tazminatlar 10 milyonları bulacak belki, belki 50 milyonları bulacak. Bu nedenledir ki artık buradaki bu anlayışa hep birlikte dur deme zamanı gelmiştir İpsala halkı. Sizin değerli, sizin namuslu oylarınızı aldı meydanlarda. Bir tane işçi atmayacağım dedi. Seçim beyannamelerine bunları yazdı. İlk geldiğinde yaptığı şey buydu. Memurları oradan oraya sürmek, işçileri atmak, sendikalarını değiştirmek için baskı yapmak. Mehmet Kerman'ın tavrı budur. Mehmet Kerman'a bir de şunu sormak istiyorum. Sen de bir aile kurdun, sen de aile sahibisin. Evine gidince başını yastığa rahat koyuyor musun? Bak bu insanların içerisinde kanser tedavisi görenler var. Bu insanların içerisinde eşi hamile olanlar var. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda insan atıyorsun. Cuma günü cuma namazına gidiyorsun. Çıkışında onlarca işçinin iş akdini feshediyorsun.
1 Mayıs'ta da attı başkanım. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda da attı.
Soruyorum sana. O çocuklarının yüzüne nasıl bakıyorsun? Biliyorum. Kuldan korkmuyorsun. Kuldan utanmıyorsun. Evlatlarından utanmıyorsun. Ailenden utanmıyorsun. Hiç mi Allah korkun yok senin, bu insanlara bunu yapıyorsun?
Yok.
Evet. Değerli arkadaşlar.
Programımız devam edecek abi.
Bir de seslenmek istediğim bir sınıf var, bir grup var.
Devam ettireceğiz.
Bu arkadaşın mensubu olduğu siyasi partinin yöneticilerine sesleniyorum. 31 Mart seçimlerinde AK Parti'nin elinden giden belediyeler için en tepedeki yöneticilerinizden, genel başkanlarınızdan, genel başkan yardımcılarınıza kadar işçilerinize dokunmayın, işçilere işten atmayın, atılmasın diye feryat ediyordunuz. Bakın şimdi AK Parti'nin işçi düşmanı olup olmadığını kanıtlama zamanıdır. Edirne İl Başkanı'na sesleniyorum AK Parti'nin. İpsala İlçe Başkanı'na sesleniyorum. Milletvekillerine sesleniyorum. Bu işçi düşmanına dur diyecek birisi yok mudur aranızda?
İşçi düşmanı Mehmet Kerman. İşçi düşmanı Mehmet Kerman.
Evet, değerli arkadaşlar, basın açıklamamıza geçmeden önce son bir kez uyarıyorum. Bu atılan işçilerin tekrardan işe alınması ve işbaşı yaptırılması, yine sendikal tercihleri ile ilgili baskıdan vazgeçilmesini istiyoruz, ısrarcıyız. Bunun için savaşacağız, bunun için mücadele edeceğiz. Ya bu anlayıştan vazgeçecek, İpsala halkına gerçekten hizmet etmeyi önüne koyacaksın ya da İpsala'da barışı, huzuru ortadan kaldıracaksın. Çadır burada, çadır kurulmuştur. Bu öyle sıradan gölge olsun diye bir çadır değil. Bu çadır direnişin çadırıdır. Bu çadır ekmek kavgasının çadırıdır. Mehmet Kerman, sen ekmek kavgasını unutalı çok oldu, çok.
Gideyim, mecburum. Ben gideyim. Ben gideyim. Mecburum gideyim.
Evet. DİSK Genel İş Sendikası Genel Merkezi olarak da bugün buradayız. Buradan sonra da İpsala işçilerinin yanında olmaya en tepeden şubemiz yönetimi dahil olmak üzere, genel başkanımız dahil olmak üzere en tepeden en aşağı kadar yanında olacağız. Onların mücadelesini birlikte örgütleyeceğiz. Buradaki işçilerin yeniden işe başlatılması için elimizden ne geliyorsa hepsini yerine getireceğiz değerli arkadaşlar. Ben şimdi basın açıklaması için şube başkanımız Caner Makasçı'ya veriyorum sözü.